Herkese selamlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Madame Destiny Megaways'teyiz arkadaşlar. on bin T L kadar bakiyem var kasamda. Bunu katlamak için falcı mıdır, büyücü müdür, medyumdur, her ne boksa işte ondayız artık. Bugün bir değişiklik yapacağım. Şöyle bir yüksekten başlamak istiyorum. <laughs> Bilmiyorum, böyle bir değişiklik olsun dedim. Şöyle bir başlayacağım bakalım. Gazamız mübarek olsun abi. Başladığım gibi dibi görmem umarım. Hadi bakalım, güzel bir çarpan at canımın içi. Hadi. Hadi güzel bir çarpan. Neyse, ikiden iyidir abi. İkiden iyi, yapacak hiçbir şey yok. İnşallah verir. Çok güzelsin ya. İlk spinden aldık. Allah'ım çok iyisin, çok. Hadi. Boş geçme ama bundan sonrasını. Bak gitti wild. Abi şuraya atma şu wild'ları ya. beş K'yı anca tamamlayacağız herhalde. Bu gidişle. Hadi yap son spinlerde bir şey. Güzel. Nice. Çok iyisin. Çok güzel abi. Bugün bir çılgınlık yaptık ama iyi, fena değil. İki buçuk K iyi aldık yani. Şöyle tamam, düşelim artık. <laughs> Şöyle iki sekiz yüz yapacağım. Hatta bu şöyle iki buçuk, iki dört yüz yapayım. Direkt aldığımı şey yapayım. <clears throat> Benim bu param bir yükselmiyor. Bakın normalde kar aldım ama sekize geri düştüm yani. <laughs> Hadi güzel bir çarpan. Hadi. Abi şu beş ile iki benim lanetim galiba ya. Çıldıracağım ya.
<clears throat> Bomboş geçtik. Az önce verdi ya şerefsiz. Az önceki karımız gitti. iki buçuk K'mız gitti abi. Çok güzel. Allah aşkına yüksek bir şey ver. Bak üç veriyor, çıldıracağım ya. Dalga geçiyor benimle resmen. Hadi abi hadi. Ver hadi. Devam et işte. Şuraya bir wild atacaktı işte. Hadi bu ne böyle küçük küçük, hadi ya. Wild at şuraya. Abi at şuraya wild. Yok abi alamadık. dört K gireceğim abi. Hadi güzel bir şey ver bak hadi. Bak iki x veriyor. Allah belanı versin ama senin. Gerçekten bana bu belayı okuttun ya. Nerede wild'lar? Nerede? Nerede?
Şu küreleri çok zor veriyor ya. Verse bir uzatsa. Abi bu ne? dört K ile girdim Allah aşkına. Ver bir şeyler. Bu nedir? Bak ya. dört K ile girdim ya. İyi, ben de şöyle dört iki yüz yapıyorum. <clears throat> Güzel bir çarpan var. Bak, bak çıldırtma beni ha. Bıktım artık. sekiz geldi, güzel. Spin de bak düşük geldi. on iki verseydin ya köpek. <clears throat> Neyse sıkıntı yok artık. Hadi yolla hemen wild'ları hadi. Çok güzelsin. Nice. En fazla baykuş veriyordu, doğru. Baykuşla kedileri donatsın atsın wild işte ya. İşine. <laughs> Hadi. <clears throat> Hadi spin bitti ama. Çok güzel. Çok iyisin be. Çok güzel abi. Çok güzel aldık buradan dokuz K. Abi bu bize şey yapıyor ya. Vermiyor bize daha. Bence burada bırakalım biz almışken. Yapacak bir şey yok yani. Şu para düzelsin diye şöyle bir attım. Hı. Evet, paramızı çok bir şey kaybetmeden, hatta hiçbir şey kaybetmeden geri döndük kasamıza. Yapacak bir şey yok. Bugünlük videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, video attığım haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı, oynamamı istediğiniz bir oyun veya önereceğiniz taktikleriniz varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.